Şam hükümetine bağlı güvenlik güçleri bu sabah saatleri itibariyle Kuzey ve Doğu Suriye bölgelerinden gelen yolcuların Tabka Esriye yolu üzerinden Suriye'nin iç kesimlerine geçişine izin verdiği belirtildi. Şimdi bu yol 5 Ekim'de SDG ve Şam hükümeti arasındaki çatışmalar yoğunlaşınca Şam hükümeti tarafından kapatılmıştı. Hatta yolcu firmaları yapmış oldukları açıklamalarla bu noktadan geçemedikleri için büyük bir mağduriyet yaşadıklarını da duyurmuştu. Ama özetle bu sabah saatleri itibariyle bu yolun tekrar açıldığı belirtiliyor. Ancak Deir Hafir ve Halep yolu hala açılmadı ki bu yolun açılmamasına ilişkinde henüz Şam hükümetinden herhangi bir açıklama yok ki Deir Hafir Halep yolu da yaklaşık 2 aydır kapalı durumda da diyebiliriz. Şimdi Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi de bir karar aldı bugün ve açıklanan kararda şu ifadelere yer verildi. Baas rejiminin düşüş yıl dönümü münasebetiyle Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimine bağlı tüm kamu kurumları 2025 yılı Aralık ayının 8'i yani pazartesi günü tatil edilecektir. Yani Esad'ın düşüşü olan 8 Aralık'ta Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi de resmi bir tatil ilan etti. Tıpkı Şam yönetimi gibi. Şimdi İsrail'den bugün ilginç bir çıkış geldi. Daha doğrusu İsrail sınırları içerisinden ilginç bir açıklama geldi. Netanyahu'ya yakınlığıyla tanınan İsrailli akademisyen Meir Masri kendi X hesabından Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmasının zamanı geldi paylaşımında bulundu. Tabi İsrailli akademisyenin bu paylaşımı özellikle memleketteki sosyal medya gündeminde çok tartışıldı ki bugün şunu da ifade edeyim, çok önemli. Bugün Meclis Komisyonu yani İmralı'ya giden heyetin yapmış olduğu görüşmenin tutanak özetini açıkladı. Ve tabi Abdullah Öcalan'a SDG'ye dair sorular soruluyor ve Abdullah Öcalan'ın da SDG'ye dair açıklamaları var. Birazdan oraya geleceğim. Çünkü İsrail başlığıyla devam etmek zorundayım. Şimdi İsrail bir kez daha bugün Lübnan'ın güneyindeki kasabaları hedef aldı. Bu kez direkt aslında kasabalarda bulunan binaların bombalandığı görülüyor. Lübnan hükümetinden bu saldırıya ilişkin en azından biz bu programı çekerken henüz bir açıklama gelmedi. Ancak Lübnan medyası ve İsrail'deki medya kuruluşlarının geçmiş olduğu haberlere göre İsrail yine Hizbullah'ın üst düzey isimlerine suikast düzenledi deniliyor. Ama dediğim gibi iki cepheden de henüz bu saldırıya ilişkin resmi bir açıklama yok. Netanyahu da bugün yapmış olduğu açıklamalarla İran'ı, Suriye'yi, Lübnan'ı, Hizbullah'ı, Yemen'i tehdit etmeye devam etti. Şimdi Netanyahu bugün New York Times'a vermiş olduğu demeçte İran eksenine karşı verdikleri savaşı kazandıklarını ve İran'ın büyük bir yara aldığını fakat bu ülkeyle işlerinin henüz bitmediğini savunarak "Dedim ki Orta Doğu'nun çehresini değiştireceğiz. Bu savaşı kazanacağız. Açık olan şey sadece Hamas'la savaşmamamızdı ve Hizbullah'la da savaşıyorduk. Esad rejimiyle de savaşıyorduk. Irak'taki milislerle de savaşıyorduk. Husilerle de savaşıyorduk. İran'la da savaşıyorduk ve başardık. Bu savaşı kazandık ama bu savaş hiç bitmeyecek" ifadelerini kullandı ve İsrail'in İran'ın nükleer silaha sahip olmasına karşı savaş verdiğini ileri süren Netanyahu, Gazze, Lübnan, Suriye, Yemen, Irak ve İran'a saldırılar düzenlediklerini hatırlatarak İran'ın nükleer bilim adamlarını öldürmüş olmalarına rağmen Tahran'ın hala nükleer silaha ulaşabilecek kapasiteye sahip olduğunu öne sürüyor. Yani özetle aslında Netanyahu'nun açıklamalarından şunu anlayabiliriz. İran'a bir kez daha saldırı olacak. Lübnan'a yönelik gerçekleşen bu bombalamalar devam edecek. Suriye'ye yönelik tutum değişmeyecek. Aynı zamanda Irak'taki milislere ilişkinde yani İsrail'in harekete geçeceğini ifade ediyor ve bunu vurguluyor Netanyahu. İran ordusu da Hürmüz Boğazı'nda bir deniz tatbikatı başlattı bugün ve ayrıca şimdi İran Rus yapımı Spartak zırhlı aracı da sessizce böyle envanterine kattığı öğrenildi bugün ki artık başka hangi aslında askeri takviyelerde bulunduğu belli olmamakla beraber geçen zaman dilimleri içerisinde Rusya'dan aldığı askeri takviyeler bir bir belli oluyor. Yani şu an için Rus yapımı bu Spartak zırhlı aracını yüzlercesini aslında envanterine yayınlanan görüntülerle ortaya çıktı, kattığı. Tabii İran bu konuya dair herhangi bir açıklamada bulunmuyor ki geçmiş zaman dilimlerinde de hiçbir zaman açıklamada bulunmamıştı. Ancak Rusya cephesi, özellikle Putin İran'a yani desteklerini zaten açıklamıştı ki kuvvetle muhtemel hava savunma sistemlerine dair İran'ın yapmış olduğu açıklamalardan yola çıkarak söylüyorum. Rusya'nın desteği de sürecektir. Yani hava savunma sistemleri konusunda da Rusya'nın İran'a olan desteği sürecektir. Şimdi Erbil yönetiminin de ABD'den resmen hava savunma sistemi talep ettiği açıklandı bugün Rudaw'ın haberine göre. Bilindiği üzere Şimdi gaz sahalarına, Erbil'deki uluslararası havalimanına sürekli intihar dronlarıyla saldırılar düzenleniyor. Şimdi ABD'nin ise bu talebe olumlu yanıt verdiği açıklandı bugün. Ancak süreç nasıl işleyecek bunu bize zaman gösterecek. İmralı'dan da aslında SDG'ye dair bazı yeni detaylar var. Şimdi bu detayları aslında paylaşmak istiyorum. Şimdi komisyon adına, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyon adına İmralı'ya giden heyetin yaptığı görüşmenin tutanaklarının özeti okundu bugün. Şimdi bu tutanakların tüm detaylarıyla kamuoyuyla yani paylaşılmasını istiyordu DEM Parti. Ancak bu şekilde olmadı. Bir özet okundu bugün ve bu özete göre şöyle ifade ediliyor. 27 Şubat çağrısında ayrı devlet ve federasyon olmadığının, kültürelist hedefler olmadığının hatırlatılması üzerine Öcalan evet öyle diyerek onaylamıştır. Hüseyin Yayman tarafından Suriye'ye yönelik sorulan sorular üzerine Suriye başta olmak üzere bölgede İsrail'in hamlelerine karşı çok dikkatli olunması gerektiğini, Suriye için üniter yapı benimsediğini söylemiştir deniliyor. Yani Abdullah Öcalan'ın bunu söylediği ifade ediliyor ve bu coğrafyada Türksüz Kürt, Kürtsüz Türk yaşayamayacağını söylemiştir. Şimdi reel sosyalizm düşüncesinin 1995'ten beri terk ettiğini, zihinsel dönüşümün sancılı bir süreç olduğunu söylemiş. Ancak her seferinde birinin bu girişimi sabote ettiğini söylemiştir. 1993'ten günümüz Özal, Demirel, Erbakan ve dolaylı görüşmelerin nihayete ermemesinde bunun etkili olduğunu söylemiştir. Ferhat Abdi Şahin'i tanıyor musunuz diye sorulduğunda Öcalan kendisine yakın olan biri olduğunu söylemiştir. Mazlum Abdi'den yani bahsediliyor. Gülistan Kılıç Koçyiğit'in sizi çok sağlıklı gördüm, kadın hakları ile ilgili söyleyecek bir hususunuz var mı diye sorması üzerine Öcalan selamlarını iletmiştir deniliyor. Tabi özet bu şekilde değil ancak Suriye ve mevcut sürecin içeriğine dair ve Mazlum Abdi konusunda Abdullah Öcalan heyete, yani komisyon heyetine bunları aktarıyor. Şimdi bir de tabii şöyle bir durum da var. Abdullah Öcalan Mazlum Abdi beni dinler dediği de ifade ediliyor. Bu da Gülistan Kılıç Koçyiğit, yani DEM Parti Grup Başkan Vekili tarafından geçtiğimiz hafta içi Mezopotamya Haber Ajansı'na verilen röportajda açıklanmıştı. Yani aslında komisyon Suriye meselesini de etraflıca Abdullah Öcalan'la konuşmuş durumda. Bunu sadece özetten değil, komisyonda bulunan milletvekillerinin yapmış olduğu açıklamalardan da net bir şekilde anlayabiliyoruz. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Fuat Oktay da bugünkü konuşmasında SDG'nin Suriye ile entegrasyonuna değinerek SDG'nin Suriye ile bütünleşmesinin en kısa zamanda gerçekleşmesi kritik önem taşımaya devam etmektedir dedi. Ki Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da İmralı görüşmesine dair notların bugün komisyonda hani bir özet olarak paylaşılacağını belirterek sürecin en riskli evresine girildiğini ve partilerin menfaatlerini önceleyen bir tavır içerisine girmemeleri gerektiğini vurguluyorum dedi. Yani aslında sürecin en kritik aşamasına geçildiğini vurguluyor meclis ve meclis başkanı ve yapılan açıklamalarla da yani sürecin bir sonraki aşamaya geçilmesi beklendiği ifade ediliyor. Gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya, olabildiğince dilimiz dönebildikçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.